Merhaba arkadaşlar, Anormal Gamers'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Hani uzun süredir aktif değildim biliyorum. Çünkü hani video çekmek artık bana çok hani şey geliyor. Arda hiç çekmiyordu. Ben de hani zar zor koydum. 6 saat hani bekliyorsunuz. Ne yapabilirsiniz ki 6 saat boyunca? Neyse. Size bir şeyden bahsedeceğim. Far Cry'ın bölümünü çok sevdiniz. Yani izlenmelere bakıyorum. Hani beğenme yok. Hani yine fakirim ama ben yokken de beni takip etmeye devam etmişsiniz. Yine teşekkür ediyorum takip edenlere. Bu videonun için hani sürpriz olabilir. Neyse. Boş yere canım gitti. Neyse. Beni takip edenlere gerçekten teşekkür ediyorum. Ya lanet olsun, nefret ediyorum şu müzikten. Hiç olma. Bir dakika. Öf. Neyse. Hani sesim şey iyi gelmiyor ses diye düşünüyorum. Neyse. Far Cry'ı sevdiniz. Dishonored'ı da işte pek sevdiğinizi söyleyemem ama Herobrine çok sevdiniz. İşte bu yüzden Minecraft rehber çekiyorum. Hani bu mantığı nasıl kurdun diye sorarsanız çok zor olmadı. Çünkü bir mantık yok ortada. Neyse, ben fazla konuşmadan hemen başlayayım. Şimdi biraz size Minecraft'tan bahsedeyim. Çünkü bu biraz hani rehber olacak. Hani biliyoruz diyorsunuz. Ben hani biliyorum. Gel izlememe gerek yok. Hani ben bunu sadece bilmeyenlere, öğrenmek isteyenler için çekiyorum. Neyse. Şimdi Minecraft Java destekli 3 boyutlu, hani bloklardan oluşan 3 boyutlu bir oyun. Bu oyunun hani bana göre ilgi çeken tarafı hani hayal gücünüzle sınırlı olması. Yani neredeyse sınırsız. Hani bu oyunda istediğin gibi oynayabilirsin. Hayatta kalabilirsin veya işte yaratıcı modda birkaç şey yaratıp eğlenebilirsin. Ya da bir tane zorlayıcı mod var. Bunda tek hakkın oluyor. Ölürsen hani bir daha doğma şansın olmuyor. Neyse, başlayalım. Şimdi normalde hemen ev yapmak için ya bir mağara bulun ya da odun kesen. Yani odun ilk lazım olan şey. Sonra şu koyunları da keseceğiz. Çünkü yatak lazım. Neyse arkadaşlar. Şimdi ağaç kesiyorum. Ben normalde alttan falan keserler de hani üstte doğduğum için ilk üstte keseyim dedim. Bu bölümde büyük ihtimal bir ev, barınak, hani ev değil de geçici bir yer, barınak falan yapabiliriz. Hemen size tanıtayım. Şimdi bu domuz kardeş. Böyle şaşı şaşı bakmayı çok sever. Kuyruğu da 9 şeklindedir. Çok güzel bir arkadaşımızdır. Bunlar koyun. Bunların yününden işte faydalanabiliriz. Tablo yapabiliriz, yemek yapabiliriz. Bunlardan et çıkıyor, domuz eti çıkıyor. Normal olarak mantıklı bir şekilde. Ondan sonra ağaçların türleri var. Bir bu odun var. Bu birchwood.
Bu normal ağaç diye geçiyor. Yani bana göre normal bir ağaç. Oak wood. Kahverengi koyunlar pek çıkmaz. Bazen koyunlar renkli olur. Sürekli beyaz olmaz ama genelde beyaz olur. Ondan sonra şu an burada yok ama karlı biyomlarda çıkan bir tane odun vardır. O daha koyu renklidir. Koyu kahverengindedir. Ondan sonra onun adını hatırlamıyorum ama işte bir tane de Jungle Wood var. Jungle dediğim yağmur ormanı. Kocaman kocaman ağaçlar var ya, işte onlardan. Yani onların da ne bileyim, ben onları da pek sevmiyorum. Belki sonra gösteririm. Şimdi odunları niye topluyoruz diye derseniz hemen göstereyim. Minecraft'ın hani temeli diyeyim, neredeyse temeli. Yani temeli odundan başlar. Bu odundan başlar Minecraft'ın temeli. Ve nasıl başlayacak? Bu normal odun, ne yapacaksın? Odun işte hani. Odun. Bu odun, odun. Yani odundan ne olur ki? Öyle demeyeceksiniz işte. Şimdi bu odunu tıklayarak koyuyoruz ve hepsini ya şimdi bu odunu kalas haline çeviriyoruz. Çevirdik. Şimdi bunları hemen diz... Oha maşallah. Hemen diziyoruz ve bunu elde ediyoruz. Bu şekilde dizince bu çıkıyor. Bu Minecraft hayatının başlangıcıdır diyebiliriz. Şimdi bu mucizevi şey. Tın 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 tın. Neyse. Evet, bu şeyde biz istediğimiz her şeyi craftlayabiliriz. Mesela çubuk yaptım. İki tane odun üst üste. Dikkat edin, bunlar odun değil. Ben odun diye söyleyebilirim ara sıra. Bunlar odunu kalasa çevrilmiş hali diyeyim. İki tane üst üste yaparsak 4 tane çubuk elde ederiz. Peki biz bu çubukları ne yapacağız? Çubuk! Yani çubuk bu. Bildiğin çubuk, ne yapacağız? Bunun düzgün formüllerini bilmeniz lazım. Neyse. Şöyle şöyle koyup üstüne de böyle dizerek bir tane odundan kazma yapabiliriz. Mesela achievement geldi direkt. Ben şimdi bununla yer altındaki taşları kazıp taş kazma, ocak falan filan başlayacağım. Unuttuğum bir şey olursa bana yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlar size bahsetmem gereken bir şey var. Hemen göstereyim hatta. Bu elimdekinin ismi cobblestone. Cobblestone, şimdi ben size İngilizce oynuyorum. Türkçenin yazıları hem şey hem de pek çeviriyi sevmedim. Cobblestone bu kaldırım taşı diye geçiyor Türkçesi. Biraz saçma geldi bana ama hani bildiğin. Şimdi bu taş. Bu taşı kırarak çıkarttığımız için biz cobblestone halinde geliyor. Fark ettiyseniz üstünde minik minik çatlaklar var. Neyse biz birkaç tane daha toplayalım da. Sinir etti hayvanlar da. Me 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 me. Sapık gibi. Al işte.
Arkadaşlar başta hani biraz ilk video heyecanlı değildir de zaten Minecraft pek heyecanlı bir oyun olduğunu söyleyemem. Neden böyle kazıyorsun diye sorarsanız hani benim bunu herkes yapar da bu benim, yani benim diyorum ya hala. Bu taktiktir hani merdiven şeklinde aşağı kazarsan merdiven şeklinde de yukarı çıkabilirsin. Ve arkadaşlar size hemen göstereyim. F5'e basıp Steve'i aç böyle gösterebiliyoruz. Steve'in boyu 2 bloktur. Ve bir blok zıplayabiliyor gördüğünüz gibi. Hemen göstereyim. Mesela şurası bir blok. Şurası da Steve'in boyuna eşit. Neyse. Steve bu kadar zıplayabiliyor. Yani bir blok zıplayabiliyor. O yüzden böylece kazarsanız istediğiniz gibi girip istediğiniz gibi çıkabilirsiniz. Neyse. Biz biraz daha kazalım. Ve arkadaşlar gece olmadan önce bunları yapmanız lazım. Yoksa geceleri canavar çıkarlar ve hani siz donanmanız yokken sanki bir zombi sesi duydum gibi geldi de neyse. Evet. Bir mağara var sanki. Neyse. Sizin donanmanız yokken sizi öldürebilirler ve sağlam zombi sesi geliyor ya. Boş ver şimdi burayı. Zombiler işte bildiğiniz zombi. Sadece daha kıytırık ve yeşiller. Neyse. Selamünaleyküm. Neyse. Şimdi sadece kazma mı yapılıyor? İsterseniz böyle balta yapabilirsiniz. İsterseniz böyle hoe yapabilirsiniz. Hoe'yu sonra anlatırım. Hoe tarım için. Hoe dediğim şey işte çapa. Bu balta. Bu kürek. Şöyle de kazma işte. Minecraft'ta genelde kazma kullanırsın. Hatta işte siz görün diye bir tane de kılıç yapayım. Kılıçlar güzeldir. İşte. Şimdi. Güzel bir yer bulup evimizi yapmaya başlayalım o zaman. Ben iki tane, birkaç, üç tane koyun keseyim. Hatta 4 tane keseyim. Size tablo yapmayı da göstereyim. Arkadaşlar bir de koşmak tuşu, ben W kullanıyorum. W yürüme tuşum. İki kere ard arda basarsan koşmaya başlıyor Steve. İki tane çıktı. Hadi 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 bir tane daha. Ha, şuraya. Oh mis. Maşallah. Oha, bir tane koyun içinden 4 tane koyun çıktı. Neyse. Minecraft oynuyoruz. Mantık aramayın arkadaşlar. Bu oyunda sadece iki item'da gerçekim vardır. Hani o kadar zekice bir oyunumuz. Neyse. Yani çoğu insan seviyor, o yüzden ben laf etmeyeceğim. Yaşasın bok rengi koyun. Neyse. Güneş tamam tepede. Güzel. Ha, acıktım. Arkadaşlar şu aşağıdaki, hemen şöyle göstereyim. Şu aşağıdaki sizin açlık barınızdır. Yani burada 10 tane et işareti olacak. Benim 10'da 3, yani %30 açlığım var. Hani %70'ini kaybetmişim ben. Neyse.
Size anlatmak istediğim koyu ağaçlar işte onlar da böyle. Şu yani koyu dediğim karlı biyomda çıkıyorlar dediğim gibi. Neyse, kısa yol tuşları da var mesela. Klavyenizin üstündeki birden sıfıra kadar, yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0 olan tuşlarla değiştirebiliyorsunuz. Ya da mouse'unuzun middle mouse diyorlar genellikle, orta mouse diye geçiyor Türkçesi. O mouse'unuzun ortadaki topu çevirerek de değiştirebilirsiniz böyle. Neyse, ben şuraya bir ev, hani gömme ev yapalım. Çakma bir tane. Yani ev seçimini sizin istediğiniz gibi. Ben şu an geçici bir yer yaptığım için güneş de batıyor yavaş yavaş. Çok güzel bir gün batımı. Ha, arkadaşlar bunlar kömür. Bunlar çok değerli hani. Başta sizin için altın madeni gibi. Sonra milyonlarca olacak ve gereksiz bir şekilde hiçbir işinize yaramayacak. Yani yarayacak, yine kullanacaksınız ama çok fazla bulacaksınız. Hani fazla. Çok açıklayıcı konuştuğumun da farkındayım. Peki bu cobblestone'lar hiçbir işe yaramıyor mu? Bu cobblestone'lardan şey yapabilirsiniz. Ocak yapabilirsiniz. Ocakla da işte yemek pişirirsiniz, madenleri pişirir, şey yaparsınız. Şey yaparsınız deyince yanlış anlaşıldı. Neyse. Madenleri pişirir, külçe haline getirir. Ondan sonra kılıç falan yapabiliyorsunuz. Madenleri pişirmek lazım. Ben size bunları şimdi erken söylüyorum ama neyse, ben size hepsini anlatacağım. Çünkü bu hani şey, rehber. Hani biliyorum diyorsanız, hani gerek yok diyorsanız izlemenize gerek yok ama ben hani bilmeyen arkadaşlar vardır falan filan diye çekiyorum. Ben hemen gece olmadan, zombiler falan filan çıkmadan hiç olaysız bir şekilde şunları toplayayım. Bu kömürdür. Bu madeninden, şu kömür madenidir. Madeninden kazıldığı halde bu şekilde gelir. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Yani mangal ateşi falan mı yapacağız? Hayır, onu da ocağa koyacağız. Hani ben çok basit şeyleri anlatıyorum, biliyorum. Hani ben sıfırdan hani hiç oynamayan bir insana öğretmek istiyorum. Çünkü ben de hiç bilmeden video izleyerek öğrendim. Hatta çok sevdiğim bir kanal vardı. Hani videolarda kanalı vermek copyright'a giriyor mu girmiyor mu bilmediğim için pek bir şey demiyorum şu an ama benim ismimle aynı bir isimdi. Hani benim ismimle aynı bir isimdeki bir abi. Hatta hala Minecraft öyle hala bir tane survival serisi var. Neyse. Yeni yeni bir seri şu an.
Ah. Minecraft'ın işte hani madencilik falan filan diye geçiniyorsunuz da ben hani artık pek sevmiyorum Minecraft'ı. Eskiden deli gibi oynardım çünkü oynayacak bir şey yoktu. Sağlam kömür elde ettik. Neyse arkadaşlar, şimdi ben size şundan bahsedeyim. Bu kömür, yani madenden kazarak çıkarttığınız kömür, bir kömür 8 tane eşyayı ısıtabiliyor. Bu et olabilir, demir olabilir, işte altın olabilir. Elması direkt bunun gibi alıyorsunuz da sağlam kömür çıktı. Neyse. Herhangi bir şey olabilir. Şu yumurtalar, pardon, bu yumurtalar attığınızın içinden tavuk çıkabilir. Ama hani zor bir ihtimal. Atalım. Piu, çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Ve arkadaşlar gördüğünüz o bundan bahsetmeyeyim. Bahsetmedim. Geber. Geber geber. Tamam. Geber geber. Rahat rahat. Sakin sakin sakin. Sinirlenme, hiç gerek yok. Yok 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 yok. Aa, ne gerek var? Oh. Arkadaşlar şundan bahsedeyim. Bunlar Minecraft'ta en büyük belalarınızdan biri olacak hani. Aa, açlıktan ölüyorum. Hayır. Bir dakika. Tavuk. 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 Neredesin? Aha. Ay dur. Hemen yiyeyim. Oh. Çabuk almak için shift'e basınca, yani elinize çabuk almak istiyorsanız shift'e basın. Tamam. Kıytırık evimize şundan koyalım. Ve arkadaşlar bundan meşale de yapabiliyorsunuz. Bir tane çubuk üstüne de kömür koyarsanız 4 tanesi meşale çıkar. Şöyle işte koyalım. Ve arkadaşlar ışık olduğu yerde o canavarlar doğmaz. Canavarlardan sadece bir tanesini gördünüz. O gördüğünüz neden bu kadar korktuğumu hemen söyleyeyim. O gördüğünüz canavar Minecraft'ın laneti diyebilirim. O kadar kötü bir şey. Yani neredeyse bütün Minecraft oyuncuları ondan lanet ediyor. Yani ne yapıyor biliyor musunuz böyle? Sessiz sakin yanınıza geliyor. Abi çakmak var mı falan tarzı böyle hani. Sakin sakin geliyor. Ondan sonra yanınıza yaklaştıkça tabi siz de ona ısınıyorsunuz falan. Aa kardeş falan filan falan. Aç mısın falan filan filan falan. Siz ona ısındıktan sonra ne oluyor? O size sırtınızı dönüyor böyle. Arkadan bıçaklıyor. Bak patlıyor hemen. Şak diye bir patlıyor. Siz de o yana o yana. Bir daha görüşmemek üzere küsüyorsunuz. Ve kötü bir son oluyor hani. Bunun gibi kötü sonları istemiyorsanız ben rezalet anlattım zaten. Kısacası yanınıza gelip patlıyor. Kamikaze gibi veya intihar bombası gibi. Gibi bir şey işte. Ben nereden kömür çıkardım ha şuradan?
Size sandık yapmayı da göstereceğim. Ocak yapmayı da göstereceğim. Mesela arkadaşlar sabahları ışık olduğu için zombiler yanar. İskeletler de yanar. İskeletleri daha söylemedim. İskeletler elinde ok bulunan insan iskeleti oluyorlar. Ve bu iskeletler size ok atıyor işte bu. Ne kadar yaklaşırsanız o kadar hızlı ok atar. Mesela uzaktayken işte daha yavaş ok atar ve siz yakınlaşınca daha çok, daha hızlı ok atar. Neden? Yani bunun mantığı şey. Uzaktayken nişan alma derdi falan filan filan. Yakın alınca tak tak çek bırak çek bırak şey yaparak basit bir mantıkla. Şu an tavuk avlayacağım. Üzgünüm tavuklar. Aa, çıkmış. Yumurtadan şöyle yavru tavuk çıkmış arkadaşlar. Ben görmemiştim uzağa attığım için. Senin adını ne koyalım senin? Koca burunlu yok, koca kafalı Hamdiye, tamam. Senin adın koca kafalı Hamdiye. Büyüyünce seni kesip yiyeceğim. Neyse. Babanı da yedim zaten gözünün önünde, yazık oldu. Ya da annem, bilmiyorum. Tavuk olduğuna göre annesi olması lazım. Neyse. Şimdi arkadaşlar eve gidip ocak yapıp size göstereceğim. Bayağı da taş toplamışım ha. Bu bölüm biraz böyle geçti biliyorum ama hani bu Minecraft'ın başı. Böyle dizdikten sonra elinize furnace diye bir şey gelir. Furnace'ın Türkçesi ocaktır. Şimdi ocağı yaptınız. Tamam, ocak. Ne güzel güzel. Ocak işte. Ne yapacağız? Ne yapacağız işte. Kömürü aşağı koyarsınız. Dediğim gibi bu bir tane kömür 8 tane şey ısıtmaya yeter ama bende 8 tane şey yok. Ben fakirim. <laughs> Neyse arkadaşlar. Başka ne yapabiliriz? Odunları yine ocak yapar gibi dizdikten sonra size bunu verir. Bu sandık. Adından hiç belli olmuyordu zaten diyebileceğiniz bir şey. Bunu sağ klikle açabiliyorsunuz. E'ye basarak veya ESC'ye basarak çıkabiliyorsunuz. Buna ister böyle eşyalarınızı koyarsınız da ben böyle koymayı sevmiyorum. Shift'e basıp böyle eşyaların üstüne sol tık yaparsanız kendi otomatikman yerleştirir sırayla. Piştin mi? Arkadaşlar neden pişiriyorum diye sorarsanız pişirince daha çok açlık doyuruyor. Mesela isterseniz bakın, çok acıkınca çiğ olarak yemiştim. Bir tane açlık arttırmıştı. Şimdi bakalım. Merhaba, merhaba, merhaba. Hayır, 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 hayır. Al işte.
İşte arkadaşlar bunun gibi bir şey. Gelip yanınıza patlıyor ve evinizin kapısınız, evinizin önünde bunu sakın yapmayın. Creeper arkanızdan geliyorsa asla evinize kaçmayın. Bir de size demiştim, kocaman ağaçlar demiştim. Bunun odunları bir farklı oluyor demiştim. Sevmiyorum demiştim. İşte o kocaman ağaçlar bu ağaçlar. Neyse ben şu an kaç dakika olduğunu da bilmiyorum. Küçük bir barınak yaptım hani. Ben böyle yavaş yavaş göstereceğim size. Siz de öğreneceksiniz. Anlamadığınız bir şey olursa yorumlarda yazacaksınız falan. Filan falan filan falan filan filan falan filan. Çok iğrenç, rezalet, kıytırık bir yer. Ama benim işimi görüyor. O yüzden ne kadar kıytırık olsa da umurumda değil. Ama size bir şey daha göstereyim hadi. Bu da bonus. Yanında eşya olmamasından nefret ediyorum bazen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine sağ klikle tık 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 diye vurursunuz, yaparsınız, tekrar şey yapar. Burada isterseniz böyle dizebilirsiniz yine sağ klikle. Ya da artık 1.5 ile beraber geldi. Sağ kliğe basılı tutup şekli çizebilirsiniz. Yanlış oldu ama benimki. Neyse. Bu şekilde yani iki tane şey, iki tane, neyse bu şekilde gördüğünüz bu şekilde yaparak bir tane kapı yapabilirsiniz. Ne kadar güzel. Aa, kapı. Yaşasın, elimde kapıyla geziyorum. Yaşasın. Gibi gereksiz işlemlere yaramıyor bu kapı. Bu kapıyı ne yapıyorsunuz? Koymak istediğiniz yere elinizle sağ tıkla koyuyorsunuz. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Büyük ihtimal söylemedim ama hani biliyorsunuzdur. Sol tıkla blok kırarsınız. Sağ tıkla da elinizde blok varsa koyarsınız. Çok yani kamufle, bildiğin kamufle oldu. Hiç belli olmuyor. Hani şey olanlar vardır. Ben de mesela çıkmadı. Ben de şey simetri hastalığı gibi şeydir Minecraft'ta. Bu bloğun illa buz olması lazım. Bunlar buz arkadaşlar. Donmuş su. Hani kırarsınız içinden su çıkar. Neyse işte hani böyle bir oyun Minecraft. Mesela burada zıplayamıyoruz. Çünkü boyumuz 2 ve burasının boyu da 2. Hani şöyle göstereyim size. F5'e basarak kendimizi dışarıdan görebiliyoruz. Tekrar basarsak yüzümüzü görebiliyoruz. Zıplarsak da kafamızı hayvan gibi çarpıyoruz. Ama Steve gerizekalı ve beyinli olmadığı için <sighs> kafası acımıyor. Hemen evimizin bura olduğunu belirtmemiz lazım. Çok belirgin kapı var. Neyse. Artık insanlar anlayacak ve burada bu çiçekten dolayı burada bir ev olduğunu anlayacaklar. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Bize ulaşmak için birkaç yer var. Oha, adresleri bile unuttum. Oha. 2 aydır video çekmiyorum. Ask.fm'imiz vardı. Başka ne vardı?
Facebook vardı. Hiç girmedim. Bakmıyorum. Ask.fm'de hiç bakmadım. Ondan sonra bir sitemiz vardı. Sitemize zaten sadece bakabilirsiniz. İsterseniz yorum da atabilirsiniz. İsterseniz de videolarda bizimle beraber olabilirsiniz. Falan filan. İşte bugünlük de bu kadar. Elimden geldiğince size video yüklemeye çalışıyorum. Tam video biterken kasmaya başladı. Daha fazla kastırmayalım. Değil mi tavuk? Değil mi tavuk? Bir de ara sıra zırhlı zombiler falan filan görebilirsiniz. Normaldir hani. Aa, zırhlı zombi mi? Hepimizi... Neyse tamam. Hepimizi kesecek. Hayır. <laughs> Gibi şeyler yapmayın. Zaten tek yapan benimdir. Fakirlik. Neyse. Bugünlük de bugün ne demek ya? Bugünlük de bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonlara da diye sesler gelmeye başladı. Hani dil yoruluyor <laughs> falan. Neyse. Bu videoyu paylaşabilirsiniz. İsterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz ki bizi mutlu edersiniz. Biz dediğiniz benim çoğunlukla ben yüklediğim için. İsterseniz beğenebilirsiniz. Yine söylediğim gibi paylaşabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar. Anormal Gamers'tan. Kendinize iyi bakın ve cipsi. Yani cipsi ne alaka diye sorarsanız hani köpeğim her an aklımdadır. Neden bilmiyorum. Yani bilmiyorum, fazla bir bağlı, lanet olsun. Fazla bir bağlılığımız var ilginç bir şekilde. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın.